Evet arkadaşlar, şimdi patiğimizin burnunu koyuyoruz. Tekrardan şöyle ortaya 7 tane ikili battığımız yer vardı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane ikili battığımız yerin tam ortadaki 1, 2, 3, 4. ikili battığımı takip ediyorum. Şu şekilde bakın şöyle. Burası tam ortası. Ortayı bu şekilde buluyorum. Şimdi bunun haricinde 1, 2, 3, 4. göze batıyorum. Bu şekilde şöyle bir sık iğne tutturuyorum arkadaşlar ve diğer göze de batıyorum. İkisini birlikte alıyorum. Bu 1 oluyor. Daha sonra 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane sık iğne ile başlıyorum. Şimdi buraya 2 tane kaydırma, 1 ve 2. Tekrardan dönüyorum arkadaşlar. İlmeğimin olduğu göz değil, onun yanındaki göze batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şu arkaya dönüyor ilk başladığımız, ona da batıyorum. 8 ve tekrardan yan tarafa geliyorum. Tığımı arkaya atıyorum. Bir kaydırma yapıyorum. Bir sonraki göze de bir kaydırma daha yapıyorum ve iki tane kaydırma oluyor. Başını doluyorum arkadaşlar. Bakın şimdi burada şuraya bakın. Şu gözün tam böyle altına gelen yere şuradan bağlama yeri mutlaka oradan bir tane trabzan. Bakın arkadaşlar. Şimdi bunun altına gelen boşluğa şuraya bir şey yapmıyoruz. Bu bunun üzerine geliyor. Bir sonraki göze batıp ikili trabzan yapıyorum tekrardan. Başını doluyorum. Bakın tam bu trabzanın gözünün sık iğne gözünün altına gelen sık iğnenin belinden batıp bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bakın şurayı atlıyoruz. Buraya arkada bir tane boşluk bırakıyoruz. Çünkü önden aldığımız trabzanın yerini dolduruyor o boşluk. Bakın şimdi bunun altından şuradan alıyorum. Evet, ikili trabzan yapıyorum. Bakın o boşluk arkada kalıyor. Oraya batmıyoruz. Buraya batıyoruz. Bakın bunu bırakıyoruz. Buraya batıyoruz. Evet. Şimdi tekrardan bakın şu boşluğun altına gelen yere bir tane trabzan, bir sonraki göze Bakın son göze de şuraya bir yere sıkıştırın, araya bir yere arkadaşlar. Bu ilk sırayı yapmak biraz zor da ikinci sırasında daha rahat yaparsınız. Şöyle bir yerden batacağım. Siz de batın. Ben bunu şeyle başladım ama bir dakika onu göstereceğim. Şöyle battım. Evet, buraya. Ben bunu direkt alttan batarak başladım ama ilk şeyden başlarsanız tepeden sıkı trabzan yaparak ilkini trabzan yapıp ikinciyi bir alttan batarsanız burada 4 tane direğiniz olur. Bence daha rahat yaparsınız. Ben böyle başladım. Şimdi bunu aynı bu şekilde de yapmam gerekiyor. Ama bir daha yaptığımda onu denemek isterim. Siz burayı sonu da tepeye batarak bitirmiş olursunuz. Bu kadara zorlanmazsınız. Şimdi bakın hemen yan tarafa geldim. 1 2 kaydırma yaptım. Şimdi tersini döndüm patiğimin. Bakın ilmeğimin olduğu göze hiçbir zaman batmıyorum. Bakın burası benim. Bakın şu ilmeğimin olduğu göz şurası. Daha net nasıl gösterebilirim bilmiyorum ama şöyle buraya batmıyorum. İlmeğimin olduğu göze yanına batacağım. Ve sık iğne olarak batacağız. Burada trabzan yok arkadaşlar. Burayı sık iğne olarak yapalım. Sıra sonuna kadar ilerleyelim. Şimdi demek istediğim burada size detaylı daha net anlatacağım. Şimdi yan tarafa geliyorum. Yine iki tane kaydırmamı yapıyorum. 1 ve 2. Şimdi bakın arkadaşlar, modeli kurarken ilk başta hani böyle alttan battım ya, öyle değil de ilk başta başlarken bu şekilde batarsanız son ilmeğe batmakta zorluk çekmezsiniz. Ben şimdi orada ilk başta modelle başladım. Şu trabzanla başladığım için aynısını yapmak zorundayım. Bakın şimdi bunun altına denk gelen yer şurası. Buraya bir tane batıyorum. Daha sonra bu trabzanın tepesine gelene bir tane tepeden batıyorum. Bakın şimdi burada daha da kolaylaştı işimiz. Şimdi bunun tepesine batmıyoruz. Bakın bunun alttaki iki modelin ortasındaki trabzanın belinden batıyorum. Bakın bu trabzanın, model olan trabzanın tepesine batıyorum. Şu aradaki olan trabzanın da şöyle belinden batıyorum.
Evet, şu dış lastik gibi aldıklarımızın tepesine trabzan yapıyorum. Şu içeride boşlukta görünenlerin de belinden batıyorum. Evet arkadaşlar, tepeye bir tane. Şimdi ikisinin ortasındakinin beline bir tane. Tekrardan tepeye bir tane. Şimdi şu araya da dediğim gibi şöyle bir tane de kaydırma yaptığımızın beline de batıyorum. Siz bunu dediğim gibi tepeden batarak başlayın. Şimdi bakın yan tarafa geldim. İki tane kaydırma yaptım ve döndüm. Döndüğümde ilmeğimin olduğu göze değil, onun yanındaki göze sık iğne yapıyorum. Ve sıra sonuna kadar ilerliyorum. Evet, sıra sonuna da geldim. Son bir gözüm kaldı, battım ve iki tane yan tarafa kaydırma. Bir, evet, iki tane kaydırmamı yaptım ve modelimizi kurmuş olduk arkadaşlar. Şimdi tekrardan başını doladım. Bakın şurayı boş bırakıp buraya batıyoruz her zaman. İlmeğimizin olduğu göz burası. Başını doluyorum. Bakın bunun altına gelen yere şuraya bir tane belinden batıp bir kaydırma, trabzan. Daha sonra şu dış lastiklerin tepelerine bir tane. Daha sonra şu içteki görünen, bakın şu iki modelin ortasında görünen şuraya belinden bir dış lastik. Şimdi de bakın arkada bir gözümüz kalıyor. Bunu batmıyoruz buna. Direkt bunun üzerine gelen gözün tepesine de ikili trabzan batıyoruz. Evet, şimdi aradaki trabzanın beline, buradaki dış lastiğin tepesine. Buna dikkat edin. Aradaki trabzanın beline, buradaki dış lastiğin tepesine. Evet, sıra sonuna kadar yine bu şekilde yapalım. Evet, şimdi de şu aradan tekrardan bir dış lastik yapıyorum ve iki tane şuraya kaydırma yapacağım. 1, 2. Evet. Şimdi dönüyorum yine ilmeğimin olduğu göze değil, onun yanındaki göze sık iğne yapıyorum ve sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyorum.
Evet, sıra sonuna da bir tane batıyorum ve yan tarafa gelip iki tane yine kaydırma yapıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi 3 tane modelimiz oldu. 2 3 tane. Şimdi burada arada bir iki kaydırma yapıyordum ya, burayı arada bir böyle 3 kaydırma yapıyorum. Neden yaptığımı da söyleyeceğim. Önce şuraya bir batayım, daha sonra. Şimdi bakın 1 2 tane göz bırakıyorum. Normalde bunu bırakıp buna batıyordum. Şimdi bunu ve bunu bırakıp başını doluyorum. Şuradaki yine aynı trabzanın sık iğne gözünün altındaki trabzanın belinden batıyorum ve dış lastik yapıyorum ve şimdi buradaki lastiğin de tepesine batıyorum. Şimdi tekrardan şu içteki kalan lastiğin beline batıyorum. Bunun da dış lastiğin de tepesine, arkada bir tane boşluk kalıyor bu dış lastiği yaparken. Şimdi arkadaşlar burada 3 tane kaydırma yapmamın nedeni, eğer her sıradaki kaydırmayla birleştirirsem bu burun bu şekilde öne doğru geliyor. Bu burunu biraz böyle yukarıya çekme amaçlı arada 3 tane kaydırma yaptım. Bunu da burun kısmında 3 yerde yaptım. 3 sırada bir mesela öyle denedim. 3 yerde bunu yaptım arkadaşlar. Şimdi bakın şu iki modelin ortasına geldim ve bunun da belinden battım. Şimdi şu trabzanın tepesine battım. İki modelin ortasına geldim. Bunun da tepesine battım. Evet, bu şekilde sıra sonuna kadar yine ilerleyelim. Evet, içteki kalanların belinden arada bakın bir boşluk kalıyor. Diğer gözün içerisine batıyorum tepeye batarken. Sonra diğer iki modelin ortasından arkadaşlar ve daha sonra bakın burada bir göz kalıyor yine bunun tepesini. Şimdi de şuradaki yandaki dalın belinden tekrardan batıyorum ve yan tarafa, diğer tarafta 3 tane kaydırma yapmıştım. Yine burada da 3 tane kaydırma yapacağım. Dönerken de 3 kaydırma yaptığımızda bakın ilmeğimdeki göz değil, onun yanındaki göz değil, diğer göze arada bir göz boşluk bırakacağız ve daha sonra iç kısımlarda sık iğne ile devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar 37-38 için 29 sık iğneye kadar yaptım. Bunu 29 sık iğneye kadar yapalım. 39-40 numara için de 31 sık iğneye kadar arttırıp bu şekilde yapın. Söylediğim gibi şöyle biraz 3 model daha yaptıktan sonra yine 3 tane kaydırma yapın. Bu 3 kaydırmayı 3 yerde yaptım ben. 29 sık iğneye kadar ilerleyelim. Daha sonra birlikte yapalım.
Evet arkadaşlar, 29 tane sıraya ulaştım, sık iğneye ulaştım pardon. Şöyle modeli de sayalım sizlerle birlikte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane model oldu. Şimdi iki model daha olması gerekiyor yanlış değilsem. Onları da yapalım. Artık sık iğnelerimizi sabit tutacağız. 29'da kalacak. Söylediğim gibi 39-40 numara yapan arkadaşlar da 31 sık iğne sayısına ulaşana kadar örsün. Daha sonra yine aynı benim yaptığım gibi bu şekilde devam edebilirsiniz. Şimdi bakın iki tane kaydırma yaptım ve üçüncüye batıyorum. Şimdi artık bitti. Şeyimiz bitti. Arttırma işimiz bitti. Şuraya iki tane de kaydırma yaptım. Bakın iki tane kaydırmamı yaptım buraya ve dönüyorum. Şimdi şu ilmeğimin olduğu göz, ona değil, buna da değil, bunun yanındaki göze batıyorum. Şimdi sayalım beraber. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Evet, 29 tane sık iğne sayım oldu. Ve şimdi yan tarafa geldim. Burada 3 tane kaydırma yapacağım arkadaşlar. Bir tane daha üçlü böyle yapmak istiyorum. Şimdi 3 tane kaydırmamı yaptım. Şimdi artık arkadaşlar modeli sabit tutacağız. Sık iğneyi pardon, sık iğne sayısını sabit tutacağız. Normalde 2 sık iğne yapsaydım buraya batacaktım. Şimdi 1, 2, 3. Bakın ilmeğimin olduğu göz 1. Onun yanındaki değil, onun yanındaki değil, buraya. Direkt bunun tepesine, buraya da modelin tepesine gelen yerine yapmıştık. Sık iğne, trabzan batmıştık. İki modelin ortasına da ortadan beline batmıştık. Şimdi model bittiği için trabzanla başladık arkadaşlar. Modelimiz devam etseydi yine modelle başlayacaktık. Belinden yani batarak başlayacaktık. Şimdi sıra sonuna kadar bu şekilde bir içeridekinin beline, bakın şu iki modelin ortasındakinin beline, dış lastik yaptığımızın da tepesine batıyorum ve bu şekilde sıra sonuna kadar ilerliyorum.
Evet, sıra sonuna geldim. Bakın diğer tarafta 3 tane kaydırma yapmıştım. Burada da 3 tane kaydırma yapacağım arkadaşlar. Evet, 3 tane kaydırmamı yaptım. Ve şimdi tekrardan döndüm. Döndüğümde bakın normalde buraya batıyordum. Buraya batmayacağım. Buraya da batmayacağım. Bakın bunu atlayacağım. İlmeğimin olduğu gözü 1 2 gözü atlayıp 3. göze batıyorum. Şimdi sıra sonuna kadar tekrardan aynı şekilde yapalım. Sıra sonunda birlikte yine devam edelim. Sıra sonuna kadar sık iğnemizi yapalım. Evet, sıra sonuna geldim. Burada da bir tane gözüm var. Ona da batıyorum ve yan tarafa geldim. Bir ve iki tane yine kaydırmamı yaptım ve bağladım. Şimdi şurayı bir sayalım arkadaşlar. Daha sonra devam edelim. Şöyle ortadan başlıyorum. Ortadaki modeli sayacağım sadece. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. modeli kuracağım şimdi. Şimdi bunu da sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. modeli. Şimdi burayı yapacağız. Daha modelimiz var. Burayı yapacağız ve burayı yapacağız. İki tane daha modelimiz var. Şimdi arkadaşlar burada bakın iki tane kaydırma yaptım. Normalde buraya batıyordum. Buraya batmayacağım. Bakın ilmeğimin olduğu göz burası. Burası ilmeğimin olduğu göz. Normalde buraya batıyordum. Batmayacağız ve buraya batacağız. Buraya batarken başını dolayıp şu içteki trabzanın beline batıyorum. Ve şimdi buraya üstten bir tane batıyorum. Başını doluyorum ve şu aradan batıyorum. Evet, sıra sonuna kadar da bu şekilde devam edelim. İki kaydırma yapalım. Neyse, sıra sonunda birlikte yapalım. Kafanız karışmasın. Evet, sıra sonuna geldim. Bakın burada bir tane şuraya batmam gerekiyor. Yok, batmayacağız. Evet, son gözümüzmüş. Evet, batmıyorum. Son gözüm çünkü. Arkada bir boşluk kalıyordu. Hemen yan tarafa bir tane kaydırma yapıyorum. Bir tane daha kaydırma yapıyorum. Ve dönüyorum. Döndüğümde de bakın ilmeğimin olduğu göz değil, yanındaki gözü boş geçip diğer göze batıyorum. Şimdi bu sırayı da yapalım. Sıra sonuna kadar buraya kadar yapıp gelelim. Sık iğne yapacağız arkadaşlar. Yine burada da daha sonra son modelimiz olması lazım. Son sıramızı yapacağız. Daha sonra da sıra sonuna kadar gidelim.
Sıra sonuna geldim. Buraya bir tane batıyorum ve yan tarafa gelip bir kaydırma, bir sonraki göze bir kaydırma daha yapıyorum ve dönüyorum. Şimdi son modelimizi kuracağız. 1 2 şu ilmeğimin olduğu göz, buna batmıyorum. Buna da batmıyorum. Buraya batacağım. Başını doluyorum ve tepesine önce ikili trabzan, başını doluyorum. Şu ikisinin ortasının da belinden batıp dış lastik yapıyoruz. Arkada bir tane gözümüz var. Onu atlayıp diğer göze geliyorum. Dış lastiğin tepesine gelen yere. Şimdi ikisinin de ortasına şuraya da batıyorum ve bu son modelimiz, artık son sıramız. Bu sıramızı da tamamlayıp arka tarafını yapacağız. Bu şekilde ilerleyelim sıra sonuna kadar. Evet, şimdi ön tarafını bitirdik arkadaşlar. Patiğimizin arka tarafına devam edeceğiz artık. Şöyle sayalım modeli. Şu ortadan başlıyorum. Bakın şu tek olan, yarım olan modelden başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane model. Şöyle sayınca 7 tane, dıştan saydığımızda da bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yanlış saydım. Şuradan sayacağız arkadaşlar. Şu iki modelin ortasına denk düşen yerden 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet. Her ikisi de 7 tane oluyor. 7, 7, 14 tane toplamda modelimiz var arkadaşlar. Şimdi şöyle hemen yan tarafa geçelim. Yan tarafta direkt hemen şuraya bir tane önce kaydırma yapalım. Daha sonra da sık iğne ile devam edelim. Bu şekilde sık iğnemizi yapalım. Bunu çok fazla anlatmaya gerek yok. Sıra sonuna kadar bu şekilde bütün etrafını dolanıp şuraya kadar birleştirme noktasında birlikte yapalım. Dalgınlıkla yapıp gitmişim arkadaşlar. Tekrardan şurayı söküp göstermek istiyorum. Şimdi bakın son göze geldim. Bakın burada bir tane kaydırma yapıp döndüğüm yer var. Buraya batmıyorum. Hemen şu tepedeki şu kısma bir tane kaydırma yapıp dönüyorum. Bakın döndüğümde yine ilmeğimdeki olan göze değil, şöyle ipimi şöyle tuttuğumda bakın şuradaki görünen gözün içerisine sık iğnemi yapıp sıra sonuna kadar ilerliyorum. Sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan aynı buraya yaptığım gibi sık iğne yaparak buraya kadar gelelim.
Evet, sıra sonuna geldim. Bakın arkadaşlar, burada bir tane gözüm var. Şuraya bir tane batıyorum. Daha sonra bakın şu arada bir tane boşluk olana batmıyoruz. Bu çünkü kaydırmayla birleştirdiğimiz yer. Onun üzerindeki yere şuraya bir tane kaydırma yapıp dönüyorum. Evet. Şimdi döndüğümde bakın hemen şu ilk gördüğünüz gözün içerisine batıyoruz. Ve yine sıra sonuna kadar bu şekilde sık iğnemizi yapıp gidelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldim. Şuraya da bir tane batıyorum. Daha sonra bakın hemen şuraya, buraya daha önce batmıştık. Buraya batmıyoruz. Hemen yanındaki göze bir kaydırma, bir sonraki göze bir kaydırma daha, iki tane kaydırmayı yaptım ve döndüm. Şimdi döndüğümde bakın normalde buraya batıyordum. Ona batmayacağım. Bir sonraki gözün içerisine sık iğne yapıp ilerleyeceğim arkadaşlar. Şimdi sıra sonuna kadar yapalım. Sıra sonunda artık diğer yan tarafta bir detay var, onu yapacağız. Sıra sonuna kadar ilerleyelim.